Bir gün bir doktor üç deliye test yapacakmış. Delileri almış karşısına ve bazı resimler göstermeye başlamış. Doktor, bu resimde ne görüyorsun demiş. İlk deli, kan görüyorum hocam, vahşet görüyorum hocam demiş. Bunu geri odasına gönderin demiş doktor. Sıra ikinci deliye gelmiş. Burada ne görüyorsun yavrum? İkinci deli, şakak kemiğinden girmiş levye görüyorum hocam demiş. Doktor, bunu da odasına geri gönderin demiş ve sıra üçüncü deliye gelmiş. Burada ne görüyorsun bakalım? Üçüncü deli, beş yüz x atan dede görüyorum hocam. Doktor şaşırmış. Ne dedesi, ne diyorsun sen? Deli, Gate of Olympus oynuyorum hocam. Dede bana şu an beş yüz x attı. Önce şu oyunum bitsin, sonra beni odama gönderirsiniz, demiş. Doktor gülümseyerek, alın bu ibneyi evine gönderin. Baksanıza bizden zeki orospu çocuğu.